Merhaba arkadaşlar. Bugün tabaktan ne çıkarsa oyun oynayacağız.
Ne?
Ve tabaktan bakalım ne çıkarsa yiyecekler mi? Bakalım. Önce, önce bir dakika bakmayın, bakmayın. Önce Yavuz açsın.
Aç bakayım.
Tada!
Aa.
Poğaça çıktı.
Ben açıyorum. Aa.
Kiraz çıktı. Hadi bakalım herkes bir tane ısırsın. Aferin size. Aferin, yediler. Aferin. Şimdi bakalım ne çıkacak tabaktan.
Ay, ay.
Evet, bakalım şimdi tabaktan ne çıkacak? Ay inanmıyorum. Birine tatlı, birine limon çıktı. Ama Yavuz bakalım tadına bak bakalım, ekşi mi?
Ay. Ay.
Acı değil. Hadi tadına bakmak zorundasın.
Ay. Ay.
Aa, Berrak yedi, inanmıyorum. Berrak yaladı limonu. <laughs> O zaman sen de onunkini ye Yavuz. Sen de Berrak'inkini ye. Tatlı. Oo, Berrak ikisini de yedi. Evet, bakalım şimdi ne çıkacak acaba? Merak ediyor musunuz? Ne çıkacak bakalım tabaklarda? Çocuk, ha, gözünü aç. Çocuklar gözünüzü açın. Bakalım ne çıkacak? Aa, pasta. Sarma. Yavuz al bakalım, al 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 çatal. Ay eli pis oldu. Tamam, al çatal vereyim ben sana. Al bakalım çatallayı. Tamam, peçete verelim.
Benim doğumunu pastasından hem de.
Ha. Tamam, şöyle bak bakayım tadına parmağınla pastanın. Böyle. Böyle bak bakalım tadına.
Benim de açık canım istedi.
<laughs> Berrak da yiyor. Aferin. Al bakalım. Yavuz, e, al bakalım sen de ye.
Pasta. Pasta.
İşte burada pasta, ben yedireyim mi?
Aha.
Pasta istiyor Yavuz ve kendisi yiyemiyor.
Benim kaybım, kaybım düştü.
Ham. Aferin sana Yavuz. Bakalım şimdi sırada ne çıkacak?
Bu, bu, bu. Benim de açık canım istedi.
Bekleyin.
Bu, bu, bu.
Ah kuzum. Bakalım tabaktan ne çıkacak, yiyecekler mi? Ay mayonez ve ketçap. Berrak acaba yiyebilecek mi? Berrak tadına bakabilecek mi? Nasıl? Nasıl Berrak tadı? <laughs> Ve Berrak su istiyor.
Sever bana sever.
Hiç beğenmedi mayonezi. Şimdi sıra Yavuz'da. Yavuz hadi tadına bak çocuğum.
Hayır, hayır.
Bir kere bakmalısın. Hadi hadi.
Hayır. Bunu da sevmiyorum.
Onu sevmiyor musun sen? Berrak, mayonezi sevmiyor musun? <laughs>
Anne. Acı.
Acı değil.
Acı.
Evet, Yavuz bakamadı mayonezin tadına. Berrak baktı. Tamam, yeterli Berrak.
Vay.
Tekrar yapalım mı tabaktan ne çıkarsa? İster misiniz?
İşte bak bana çiğ, bana çiğ.
Tabaktan ne çıkarsa? Yavuz, Yavuz ketçabı hiç sevmedi. <laughs> Yavuz ister misin tabaktan ne çıkarsa?
Aa, ben istiyorum.
Bakalım. İstiyor musun? Tamam. Gözünüzü açabilirsiniz. Bakalım ne çıkacak? Berrak ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Aa, yaşasın. Yavuz yaşasın. Yavuz'a da güzel bir şey çıktı. Bakalım. Yiyecekler mi? Peçete var. Hadi bakalım. Bir kere tadına bak. Hadi. Elini silersin, al peçete var. Hadi bakalım. Beğendiniz mi bu sefer tabaktan çıkanları?
Birazcık.
Yaşasın. Yavuz bisküvinin tadına bakacak mısın?
Aa, aa.
Neden?
Oldu.
Doydum diyor.
Ben tadına, tadını çok beğendim.
<laughs> Yavuz doymuşsun.
İçinde şöyle.
Aferin sana. Oyunumuz eğlenceli miydi?
Ama tekrar anlıyorum.
Tekrar mı? Tamam bakalım bu sefer sürpriz ne çıkacak?
Sürekli.
Bakalım şimdi ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Aa! Ne çıktı?
Aa, düştü. Dur şimdi.
Çilek çıktı.
Düştü.
Düşsün anneciğim, düşsün.
Kaçı.
Aa! Berrak çok mutlu oldu mu çilek çıkınca?
Evet, çok mutluyum. Ama bir daha yok.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Bay bay ona tekrar oynayalım.
Tekrar oynayacağız, tamam.
Ama bunu tekrar yapayım.
Tamam. Yavuz da galiba güzel bir şeyler çıksın istiyor. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama ama bak kapatma videoyu da.
<laughs> Tekrar yapacağız bu oyunu. Berrak çok sevdi. Sizleri çok seviyoruz.
Tekrar yap anne.
Tamam annem, tamam. Tekrar biz oynayacağız bu oyunu. Bizi izlemeye devam edin.
Anne, anne.
Görüşürüz arkadaşlar.